Şu andaki konuğumuz Sayın Ayten Gülsever, C H P Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı. Sayın Gülsever, Tunceli'desiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada olma gerekçenizi öğrenebilir miyiz?
Hem e, açıkçası e, bölgem olarak e, M K'sı bulunduğu bir bölge. Kadın örgütlenmesi olarak başladık. Kadın örgütlenmesi burada zaten tamamlanmış bir ilçemiz, ilimizdi. Bir tek merkez ilçeyi sadece bir yenileme sürecine girdik ama ben Dersim bölgesinin kadınlarının açıkçası daha güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burası e, rol model olması gereken bir yer. Bütün Türkiye'deki kadınlara direnişiyle, e, ideolojik yapısıyla, güçlü kadın figürleriyle rol model olması gerektiğini düşünüyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, içinde, örgütün içinde çalışacak her kadın arkadaşımızın sorunlarına eğilmek, kendilerini tanımak, e, kendilerine bir çalışma bekliyoruz. Ama o çalışmalar beklerken de acaba onların çalışması nasıl, onların bulundukları koşullar nasıl, biz bu çalışmaları beklerken bizden istedikleri nasıl? Sonuçta iktidara gittiğimizi düşündüğümüz bir dönemdeyiz ve iktidara giderken de her örgütümüzün yapısını bilmek, kadın arkadaşlarımızı güçlendirmek ve kadın arkadaşlarımızın yarın, yarın gelecek planlarında katkı koyabilmek için alanlardayız. Biraz da tabii Dersim halkını da tanımak, sorunlarını bilmek, bunu ilgili mercilere raporlayarak çözüm noktasında arayış için Tunceli'deyiz iki gündür.
Peki sadece Tunceli midir yoksa bir bölgeden mi sorumlusunuz?
Doğu Anadolu bölgesi olarak Muş, Tunceli, Elazığ, Bingöl, Ağrı, Diyarbakır hepsi olarak
Bu gezilerden umduğunuz şey nedir? Yani bir raporlaştırıyor musunuz? Kimlerle? Mesela Tunceli'de kimlerle görüştünüz?
raporlaştırıyoruz. Kanaat önderleriyle görüşüyoruz, S T K'larla görüşüyoruz, sizler gibi değerli basın emekçileriyle görüşüyoruz. Ee, muhtarlarımızla görüşüyoruz, meclis üyelerimizle görüşüyoruz. Bazen halktan ne yapıyorsunuz deyip sokaktan geçerken ne düşünüyorsunuz diyebiliyoruz. Ee, ilerin nabzını tutabilecek aslında her dokuya ulaşmaya çalışıyoruz. Başarı örnekleri noktasında hikaye yazmış e, Avrupa birincisi tekvandocu kızımızı, kickboksçu kızımızı gidip ziyaret edeceğiz. Aslında e, şiddete uğramış kadın arkadaşımızı da ziyaret ettik. Yani mesele her uçtan herkese dokunabilmek. Bu raporlamayı yapıyoruz tabii.
Peki bu
Genel başkanımıza, genel başkanlarımıza bildiriyoruz. İlgili alanlarına göre eğer belediye ile ilgili bir konuysa ilgili genel başkan yardımcısına da bildiriyoruz. Örgütlenme noktasıysa ilgili örgütlenmeden sorumlu genel başkan yardımcısı. Ee, ama kadın kolları bu dönem sadece kadın örgütlenmesi noktasında çalışmıyor açıkçası. Ee, Türkiye'nin her alanında aktif bir rol oynadığı için raporlamamız direkt genel başkanımıza iletiliyor.
Peki Tunceli'de olduğunuz için ben Tunceli ölçeğinde sormak istiyorum. Buradaki görüşmelerde hafızanıza kaydettiğiniz veya notlarınız arasına alacağınız en büyük sorun olarak size iletilen şey nedir?
Örgütler arasında tabii biraz daha e, Dayanışmanın sağlanması gerekiyor açıkçası. E, halkın, e, şimdi iki üç grup var. Burada aslında çok A K P noktasında ben, e, A K P'yi kendimize burada bir, e, yarış noktası hissetmiyorum açık söyleyeyim. E, ideolojik yapıdaki frekansların farklılığından kaynaklı bir güç dengeleri var. Bu güç dengelerinde halk artık, e, arada sıkışmışlığın verdiği bir çaresizlik de oluşmuş. E, yeni bir yapılanmayla, gerçekten halkçı bir, e, yapıyla, sosyal devlet anlayışıyla kucaklanması gerekiyor bölgenin. Tabii ben, e, bir de benim dikkatimi şu çekmişti. E, her bir tepede, her bir dağda karakol olması beni çok rahatsız etti açıkçası. Yani kıskaçlığın içinde bu kadar, e, gözetim içinde bir yapının, e, hem çok özgür, evet. İçeri baktığında Avrupa'dan gelen bir sürü insan var. Tamamen sanki kendinizi sahil kentinde hissettiğiniz bir yapı var. Ama bir o kadar da bir kısıtlanmışlık var. E, bütün ülkemdeki herkesin aslında <laughs> özgür, e, koşullara kavuşması, barış içindeki koşullara kavuşması için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıyla bunu sağlayacağımız kanıtı, e, tamamen ilkesiyle de inşallah bence en önemlisi hak ve özgürlükler konusu.
Peki şimdi Sayın Kılıçdaroğlu Tunceli, e, Genel Başkanınızın e, ili, yani doğduğu topraklara geldiniz.
Hı hı, hı hı.
Geçmişte sizin parti burada iki milletvekili çıkardı. Hatta çok hani C H P birkaç dönem belediye başkanlığı kazanmış. Size göre şu anda tek milletvekiline inmiş olması, buradan bir çıkarsamanız var mı? Niye böyle olmuştur?
Ya benim tabii ki, e, şimdi zaman içinde, e, koşullarda tamamen farklı partilerin ortaya çıkması önemli. E, her bir parçalanma süreci ana bütünü bozar biliyorsunuz. Dolayısıyla oradan sonuçta buraya, buradan ayrılan yapılar yeni partiler kurmuş durumda. Daha önce bu yapılar daha bu kadar yoktu. Bir ikincisinde tabii bu coğrafyanın bir Kürt sorunu var. Dolayısıyla ondan kaynaklı da biraz farklı bir bakış açısı oluştu ama sonrasında A K P'nin bu bölgelere ciddi bir şekilde yönelmesi, e, muhtarlarımızı ciddi bir şekilde sıkıştırması, kendinden değilse yok sayması, insanları baskı politikasını uygulaması biraz tabii ekonomik zorluklardan da kaynaklı herkesin iş derdi olduğu için de biraz, e, geriye dönüş oldu diye düşünüyorum ama, e, adaylar çok önemli. Halka inen adaylar çok önemli. Ee, en azından nabzı tutabilecek insanların, halkın sevdiği insanların, kabul görmüş yapıdaki, e, en illeri, yapıyı bilen adayların da gitmesi en büyük etken diye düşünüyorum. Bundan sonra da herhalde o şeyi daha dikkat edilir diye düşünüyorum.
Siyasetçi olunca tabii böyle çok şeye inemiyoruz ama tepeden gönderilen E, anladığım adayların, e, burada yarattığı <laughs> bunu da bir nevi çözmüşüz ama tam ifade edemiyoruz gibi bir şey hissediyorum.
Ben de onlara karşı biriyim. <laughs> Yani iki bin on beşte aday olup genel başkanım da bunu duysun yani. Yo, çok net şöyle ifade edeyim aslında bunu. Ee, gençlik kollarından itibaren gelen bir siyasetçi olarak diyeyim. Ee, bir o kadar ben kendimi tabii siyasetçinin dışında bir anne olarak görürüm. Bu benim en önemli görevimdir. İkincisi bir bürokrasi hayatından geliyorumdur. Siyaset sonrasında tamamlar. Ee, iki bin on beşte ön seçimde girdim, ee, İzmir'den. İlk sekize girmiştim ama maalesef kontenjanlar geldi üzerimize. Ee, on dörde kadar kaydık. on sekiz milletvekili çıktı. <laughs> Yani bu, bu haksızlığı zaman zaman bizler de yaşamış oluyoruz. Ee, ama parti hani liyakati içinde konumda tabii ki eleştirse baksak bile duyuyoruz ki genel başkanımızın bu konuda bir bildiği vardır. Büyük şehirlerde maalesef hani biraz daha bu konulara açık noktası ama ben kendi adıma artık diyorum ki hak yerine verilmesi gerekiyor. Adaleti her yerde sağlamamız gerekiyor.
Peki şimdi, e, çeşitli görüşmeleriniz de var. Biz a-, ara yerde bizi ziyaret ettiniz. Dedik ki sizinle bir de röportaj yapalım. E, bu nedenle çok zamanınızı da almak istemiyoruz da. Bir kadın olarak, e, ya da bir kadın gözüyle aslında basının durumunu değerlendirmenizi istiyoruz. Bir basın, e, basını ziyaret ettiniz. Türkiye'deki basının durumunu da bizlerin durumunu bir, e, irdelemenizi istiyoruz. Nedir, biz nereye gidiyoruz? Nasıl bir durumdayız?
Yani aslında sizin bizden bir farkınız olduğunu çok düşünmüyorum. Ee, birincisi tabii şimdi, e, sosyal, e, internet medyacılığı çıktı. E, ekstra gazete noktasında dergi çık-, olarak çıkan bir var. Bir de, e, alanda olup sürekli halkın yanında olan bir gazete noktası var, gazetecilik noktası var. E, gazetecilik noktası hep hak arayanların yanında oluyor. Tabii, e, biz onların yanında ne kadar varız? Biraz da o önemli. E, içeri girdiklerinde çok büyük isimlerse savunacak mıyız? Yoksa aslında, e, bu alana çıktıkları andan itibaren, gazetecilik kimliklerini aldıkları andan itibaren halkın sesi oldukları için bizim aslında söz kalemimiz aslında onlar. Dolayısıyla bizim o kaleme sahip çıkmamız gerekiyor. Güçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi tabii koşullarda, e, gerçekten hani İzmir'de olsun, Ankara'da olsun, e, biraz da dikkat ettiğim bir şey var. Ekonomik olarak çok sıkıntı yaşayan gruplarımız oluyor. Çünkü sadece belediyelerden zaman içinde bağışlarken ya da dergilerini satabilecek noktasında ya da internet haberciliğinde destekle götürebilecek bir yapıları var. E, o yüzden her konuda da desteklenmesi gerekiyor. Ben hem maddi olarak desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası ama birinin adam olmadan desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, hem de özgürce her, yani medyanın, belediyeler olsun, milletvekilleri aslında bir muhalif gruptur. Yani muhalefet nedir? İyi muhalefet yaparsanız siyaseti doğru yönlendirirsiniz. Ama bunu yaparken de, e, Gerçekten muhalefet yapmak lazım. Yani kalkıp da eleştiriyi haksız eleştiriler yaparak sıkıştırmaktan değil de doğruya yönlendirerek yapmak gerekiyor. Biraz da halkın nabzını gazeteciler daha çok tuttuğu için e, fikirlerine önem verilmeli. Biraz da yol yoldaşlığında bence biraz daha dikkat edilmesi gereken, sahiplenilmesi gereken bir meslek olarak görüyorum.
Gezerken şunu hiç gözlemlediniz mi? Yani mesela sizinle aslında röportaj yapmak istiyorlar ama bazı kaygı, yani sizinle derken partinizin üyeleriyle ya da milletvekillerinize, genel başkan yardımcılarınıza, bu yerel de olabilir. Artık yerel kavramı kalmadı çünkü.
Evet, evet.
Yani burada yazılan bir şeyi İstanbul'daki de okuyor, artık o yerel kavramı yok.
Evet, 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 evet.
Böyle bir kaygılarını hiç gözlemlediniz mi? Onu da kastetmiştim ben.
Yok, aksine daha çok, e, röportaj yapmak istiyorlar, daha çok konuşmak istiyorlar. E, soru biraz da Cumhuriyet Halk Partisi'nden umutlar artık daha da artmış durumda. Dolayısıyla da, e, o umudu işte diyorum ya, yani siz, e, gelecekle ilgili, halkla ilgili, devletle ilgili, e, bir umudunuz varsa, dolayısıyla bu gazetecilik için de geçerli. Sonuçta siz de bu ülkede yaşıyorsunuz ve bu ülkedeki olacak her iyi şeyden siz de mutlu olacaksınız. O yüzden ben onların böyle desteklerini görüyorum aksine. Her yerde haber çıkartmaya çalışıyorlar. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm vekil parti meclisi, bizim gibi kadın kolları, gençlik kolları herkese yer vermeye çalışıyorlar. E, bu önemli bir destek e, bir parti için, bence bir partililer için. Bu destek için de hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gittiğim bütün illerde bu desteği görüyoruz biz açıkçası.
E, şöyle bir anım vardı da oradan hareketle benzer şeyler yaşıyor musunuz diye sormuştum.
Hı.
Ben bir belediye, ilçe belediye başkanlarınızdan biri, biz işte e, mülki amirlerden falan randevu talep ettiğimizde muhalif bir partinin e, belediye başkanıyız diye randevu vermiyorlardı. Yeni yeni bize ılımlı bakıyorlar çünkü iktidarın gidişatından ya rahatsızlar demişti ya da bizim iktidara geleceğimizi.
Aynen, aynen.
Ben de onun için hani siz benzer şeyler gözlemliyor musunuz diye.
Ağrı'da bunu, Ağrı'da bunu yaşadım. Ağrı'da örneğin çok büyük kooperatifler var. Normalde, e, bir kooperatifte her partinin temsilcileri var ama genelde, e, hükümete daha yakın yapılar var. E, bize hemen randevu verdi. Bir de çok, bütün üyeleriyle bir noktası da bir karşılama noktası oldu. Muhtarlar, muhtarlar özellikle çok önemli. E, muhtarlar da demokrasinin ilk birimi diyoruz ama muhtarlıklardaki A K P yanlısı muhtarların özellikle görüşmek istediklerini, e, ya da, e, gazete noktasında yerel medya açıkça söylüyor. Ben şu partiye daha yakınım de, diyen bir medya oldu örneğin. İki tane medya, hem Elazığ'da hem, e, Ağrı'da ama, e, görüşmek istiyoruz. Size sormak istediklerimiz var. E, fikir alışverişinde bulunmak istiyoruz diye bir yaklaşımlar olmuştu. Bu benim için tabii ki çok anlamlı yani.
Erdemli bir davranış olmuş.
Evet, evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Ayağınıza sağlık.
Ben sizin zamanınızdan aldım. Çok teşekkür ederim.